Adem karısını almaya gelmiş.
O bir daha bu eve girmeyecek demedim mi ben?
Bunca hadisenin, bunca derdin arasında mesele bu mu yani? Hayırdır?
Aziz Bey?
Aziz, ne işin var burada?
Aziz. Oğlum, haber var mı? Efnan hali nedir? Ha?
Andre cinayetiyle gerçekten ilgisi var mıymış Aziz?
Bir şey isteyeceğim senden.
İçeri geçelim.
Hayır. Bugün herkes duyacak zaten.
Ne diyorsun Aziz?
Efnan'ın bugün mahkemesi var. Mahkemeye gelip şahitlik etmeni istiyorum.
Neye şahitlik edeceğim?
Şehirden gittiğim gece. Her şeye şahit oldun. Mahkemeye gelip olanları anlatmanı istiyorum.
Delirdin mi sen? Sadece seni değil, bütün payidarları yakarlar.
Size bir şey olmayacak. Benim suçumu söyleyeceksin.
Ne suçu Aziz ha? Ne şahitliği çocuğum?
Aziz, asılmak mı istiyorsun? Böyle bir şey yapmayacağım. Böyle bir şey yapmam. Ölüm fermanını imzalamam.
Anlamıyor musun amca? Ben asılmasam Efnan asılacak. O ölürse ne olur biliyor musun? Ben de ölürüm. Ama bu şehrin de altını üstüne getiririm. O Pierre Efnan'dan sonra nefes aldırır mıyım sanıyorsun? Öldürürüm onu, öldürürüm. Hiçbiriniz beni zapt edemezsiniz.
Neler oluyor? Ne diyorsunuz siz? Aziz seni niye assınlar?
Çünkü Andre'yi ben öldürdüm. Pierre benim ifademi kabul etmiyor. Tek derdi Efnan'ın canını almak. Kendi yaşadığının aynını bana yaşatmak istiyor ama buna izin vermem amca. Ben ölürüm ama yine de buna izin vermem.
Aziz. Hadi kalk. Çıkıyorsun, mahkemeye gideceksin.
Efnan.
Buyurun. Yaz oğlum. Delege Pierre Martinoğlu, Andre Martin cinayeti mahkemesi. Dün geceki ifadenizde 2 yıl önce vuku bulan bir hadisede Andre Martin'i öldürdüğünüzü söylemişsiniz.
Doğru. Ben yaptım.
Sayın Hakim.
Size söz vermedim Aziz Bey.
Söz hakkı istiyorum. Mahkemenin seyrini değiştirecek bir durum bu. Lütfen izin verin.
Aziz kurban olayım.
Buyurun.
Andre Martin'i ben öldürdüm.
Sessizlik.
Nişanlım Efnan Hanım'ın hadiseyle bir alakası yoktur. Dün gece Sayın Delege Pierre'e beyan ettiğim gibi Andre'yi ben öldürdüm. Şehirden uzaklaşmamın sebebi de budur.
Sayın Hakim, affedersiniz. Aziz Payidar'ın bu itirafını geçersiz kalınmasını talep ediyorum. Çünkü kendisi Efnan'ı korumak için yalan söylüyor.
Bu suçu işlediğime dair şahidim var. Amcam Galip Payidar'ı huzurunuza şahit olarak çağırmak istiyorum.
Gelsin.
Aziz.
Yeğeniniz her şeye şahit olduğunuzu söylüyor.
O gece amcamla beraberdik.
Doğrudur.
Babam ve amcam gitmeme karar verdiler.
Evet. Kendisini kervanların arkasından yolladık.
Yani amacınız yeğeninizi kaçırmak mıydı?
Evet. Amcam cinayeti o gece öğrendi. Kendisine hadiseden hemen sonra her şeyi anlattım. Amca, her şeyi anlat lütfen. Cinayeti işlediğimi sana söyledim.
Benim böyle bir bilgim yok. Yeğenim yalan söylüyor.
Amca?
Aramızdaki münasebeti onarabilecek bir teklifle geldim size Monsieur.
Aramızdaki münasebet onarılamaz.
Emin misiniz? Aziz mahkemede onun adına şahitlik yapmamı istedi.
Siz yapacak mısınız?
Ben siz ne derseniz onu yapacağım.
Peki. Aziz Payidar size tam olarak ne söylemenizi istedi?
Cinayeti onun işlediğini söylememi istedi.
Cinayeti Matmazel Efnan işledi.
Gerçeği bilmek istemiyor musunuz?
Gerçek. Hangi gerçek beni oğlumu getirebilir? Yaşadığım acılar yaşasınlar istiyorum. Aziz Payidar'a verilecek bundan daha iyi bir ceza düşünemiyorum.
Amca ne diyorsun? O gece oradaydın.
O gece oradaydım efendim. Ama cinayet mevzu bahis edilmedi. Abim yeğenimi yol yordam, iş öğrensin diye kervanların arkasından gönderdi.
Söz verdin, doğruyu söyleyeceğim dedin.
Bilmediğim bir konuda nasıl şahitlik edeyim? Niye Efnan için kendini yakıyorsun?
Yalan söyleme. Doğruları anlat. Efnan'ı yakacaksın.
Aziz. Aziz yapma.
Aziz Bey sakin olun.
Efendim bende böyle bir bilgi yok. Bu salondaki herkes Aziz'in Efnan'ı korumak için böyle söylediğini biliyor.
Amca delirtme beni. Efnan suçsuz.
Sakin olun Aziz Bey.
Yalvarıyorum amca. Doğruyu söyle.
Çıkartın dışarı.
Amca doğruyu söyle. Bırakın beni, Efnan suçsuz. Bırakın. Hakim Bey, Efnan suçsuz. Amca niye yapıyorsun bunu?
Aziz. Baba.
Davayı bir gün sonra erteliyorum.
Adem.
Duruşma yarına ertelendi.
Efnan.
Aziz.
Efnan. Korkma, tamam mı? Hiçbir şey yapamaz. Çıkaracağım seni. Korkma, tamam mı? Bırak! Geberteceğim seni.
Aziz sakin.
İşte şimdi anlamaya başladım.
Pierre! Sen iyi insanlar hak etmiyorsun Pierre! Karını da hak etmemiştin. Efnan'ı söküp alacağım senden. Bırak!
Aziz.
Bırak!
Sen hayaller kurarken Monsieur, Matmazel Efnan defter çoktan dürümdü.